Prenses Amelia bana ne olursa olsun benliğime sadık kalmam gerektiğini öğrettin.
Sen de bana benliğimde değişim yapabileceğimi öğrettin.
Ee, ne diyorsun? Buradan birlikte çıkıp değişimi gerçekleştirelim mi?
Hazırım.
Görünmez hissederdim, bir var bir yoktum sanki. Hayat nasıl sıradandı, hayalim yalnızlıktı. Ama güneş doğuyor, gökte parlıyor, nihayet yolun sonundayım. Ve yolum açık, ben biliyorum, sonunda eminim bundan. Ve eminim ben, beni bekleyen bu kadar önümde olan bu.
Çok eğlenceliydi. Evet.
Bak çok iyiyim, ben açtım yolları, çünkü sonunda görüyorum. Bu benim anım. Ben şarkımı söylüyorum. Bu benim anım. Ben sesimi buldum. Sağlam bir duruş, geri çekilmem, ışıkların altında. Bu benim anım, bu benim anım, tadını çıkarmalıyım.
Nerede bulacağız?
Harika görünüyor.
Artık. Vay canına, inanamıyorum. Çok güzel bir yer.
Bakınca aynaya her şeyi görüyorum. Hayallerim gerçek olacak benim. Deneriz her şeyi, bu yeni bir macera. Bir adım at, ileri git, evet.
Merhaba de yeni kendine, neler neler var kendinde.
Yolum açık, açılıyor. Sonunda zamanım geldi.
Eminim ben, beni bekleyen bu kadar önümde olan bu.
Bak çok iyiyim ben, açtım yolları.
Çünkü sonunda görüyorum.
Denesen.
Bu benim anım. Ben şarkımı söylüyorum. Bu benim anım. Ben sesimi buldum. Sağlam bir duruş,
Geri çekilmem.
ışıkların altında. Bu benim anım. Bu benim anım. Tadını çıkarmalıyım.